Vali ile kemancı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, cinler cirit oynarken eski hamam içinde, kentin birinde geçimini keman çalarak sağlayan bir adam varmış. O kadar güzel keman çalarmış ki dinleyen herkes kendinden geçermiş. Kemancının ünü gün geçtikçe ülkenin sınırlarını bile aşmış. Adamcağız hayatından son derece memnun bir şekilde yaşarmış. Yıllar yılları kovalamış ve adam sonunda iyice ihtiyarlamış. Artık eskisi gibi keman çalamıyormuş. Parmaklarının gücü ise kalmamış. Eli ayağı tutmaz olmuş. Bir kuruşa bile muhtaç hale gelen adam günün birinde ellerini açmış, Allah'a yalvarıp yakarmaya başlamış. Ey Allah'ım! İnsanlar için yıllarca keman çaldım. Baş üstünde gezdim. Ne zaman ki elden ayaktan düştüm, insanlar beni terk ettiler. Fakat sen beni terk etmeyeceksin. Bunu biliyorum. O sebeple bundan sonra sadece senin için çalgımı çalacağım. Benim ücretimi sen ver ya Rabbi diye dualar etmiş. Adam kemanını almış eline, zor zahmet yürümeye başlamış. Bir mezarlığın içine varıp oturmuş. Kemanını çalmaya başlamış. Hem gözyaşı döküp hem de Allah'a ücretimi ver Allah'ım der dururmuş. Sonunda yorulmuş, olduğu yerde uyuyakalmış. Öte yandan şehrin valisi tam da o sırada bir rüya görüyormuş. Rüyasında bir ses ona şöyle sesleniyormuş. Ey temiz kalpli kulum! Filan mezarlıkta bir adam var. Git onu bul. dört yüz kuruş ver. Onun ihtiyaçlarını gider. Çünkü o insanın kalbi Allah için çarpıyor. Sakın bunları aklından çıkartma. Ona iyi davran. Vali terler içinde uykusundan uyanmış. Rüyanın etkisiyle bir müddet kendine gelememiş. Neden sonra aklı başına gelince dört yüz kuruş para alıp mezarlığın yolunu tutmuş. Etrafı dikkatle aramış, taramış ama kimseyi görememiş. Rüyasındaki ses hala kulaklarında yankılanmaya devam ediyormuş. Mutlaka burada bir insan olmalı diyerek mezarlığın içine girmiş. Biraz gezindikten sonra yerde uyumakta olan bir insan görünce şaşırmış. Adamın uyanması için bir iki öksürmüş.
Adamcağız yavaş yavaş uyanmış. Başında bir adam olduğunu görünce korkmuş. Fakat vali ona, "Sakın korkma, ben senin için buraya geldim. Şu parayı al, ihtiyacın oldukça yine bana gel" demiş. Adam parayı almış, vali mezarlıktan çıkıp gitmiş. İhtiyar kemancı birdenbire ağlamaya başlamış. Ey ulu Allah'ım, sen ne kadar cömertsin. Ben hiçbir zaman sana layık bir kul olamadım. Ama her vakit seni gönlümde taşıdım. Bağışlamana güvendim. Bundan böyle hep emirlerine uyacağım. Kemanımla sana ilahiler çalacağım demiş. İhtiyarcık o günden sonra bütün benliğiyle Allah'a ibadete yönelmiş. Kemanıyla ona en güzel ilahileri çalmaya başlamış.